Dünyanın en değerli donanım şirketi hangisi? Mesela Intel. Neden olmasın ki? Hem işlemci pazarının bir numarası hem de kendisine ait çok sayıda çip fabrikası var. Bugün dünyanın yaşamakta olduğu çip krizini dikkate aldığımız zaman Intel'in paha biçilemez olması lazım. Ama pek öyle değil. Mesela AMD son 5 yılda fırtına gibi esti. Esmeye de devam edecek. Hatta bugün itibariyle yüksek performanslı işlemci ve yüksek performanslı ekran kartı yapabilen tek firma. Konsollarda o var. Tesla otomobillerinde o var. Hatta önümüzdeki aylarda Samsung'un telefonlarında da o olacak. Dolayısıyla zannedersem AMD olabilir. Ama o da değil. Peki kim olabilir? Tamam sanırım buldum. ARM olabilir. Neden olmasın ki? Geliştirmiş olduğu işlemci ve grafik teknolojilerim bugün milyarlarca cihaza güç veriyor. iPhone'da da o var, bildiğimiz otomobilde de o var, televizyonda da o var, çamaşır makinesinde de o var. Hatta tost makinesine kadar geliştirmiş olduğu çip, kontrolcü, mikro kontrolcü aklınıza gelebilen her türlü çip tasarımı milyarlarca cihaza güç veriyor. Dolayısıyla sanırım bulduk. ARM olabilir. Ama... Ama o da değil. Bunların hiçbir isim dünyanın en değerli donanım şirketi değil. O zaman size şöyle bir ipucu vereyim. Bakın gelecekle ilgili öyle projeksiyonlar, öyle analizler yapılıyor ki birazdan konuşacağımız firma belki de önümüzdeki 5 senede 2026-2027 gibi piyasa değeri anlamında Apple'ı bile geride bırakabilir. Tamam tamam. Sözü daha fazla uzatmayalım. Merak ettiğinizin farkındayım. Bilenler zaten biliyor. Açıklamayı okuyup videoya geldiyseniz zaten farkındasınız ama bilmeyenler için şimdiden söylemekte fayda var. Konuşacağımız firma Nvidia olacak. Pek çoğumuz için Nvidia bir ekran kartı üreticisi. Ama teknoloji dünyası için dünyaya yön veren şirketler liginde Nvidia bundan çok daha fazlası. Bahsettiğimiz firmalar var ya AMD, Intel, ARM gibi. Bunları topluyorsunuz, 2 ile çarpıyorsunuz. Belki o zaman bir Nvidia edebiliyor piyasa değeri anlamında. Konuşacağımız çok fazla detay var. O zaman gelin başlayalım. Nvidia'nın kurucusu ve CEO'su olan Jensen Huang'ı daha önce anlatmıştım. İlk iş deneyimi AMD ile olmuş, çip tasarımını orada başlamıştı. 1993'te ise iki arkadaşıyla birlikte Nvidia'yı kuran, 90'ların sonunda ise GPU devrimini başlatan Huang, şirketini satın almak isteyen AMD'ye CEO olmak istemiş ancak bu kabul edilmeyince Nvidia'yı satmaktan vazgeçmişti. Bugün Nvidia tüm rakiplerinin önünde. Dünyanın en hızlı büyüyen donanım şirketi. Hatta piyasa değeri bugün dünyanın en değerli şirketi olan Apple'la kıyaslandığı zaman eğer hızını koruyabilirsem önümüzdeki 5 yılda Apple'a rakip olabilir. Belki geçebilir bile. Bakın belki geçebilir bile. Peki Nvidia'nın heyecan verici başarısı nereden geliyor? Gelin biraz da bundan bahsedeyim. 1. Nvidia'nın başarısında kilit nokta istikrar. Jensen Huang şirketi kurduğu günden bu yana yani yaklaşık 30 yıldır görevinin başında. Hatta dünyada en uzun süre CEO yapan ilk 10 isimden bir tanesi. Tabi halka açık yani yatırımcıları olan bir şirkette uzun süre lider kalmak kolay değil. Hatırlayın Steve Jobs bile bunu başaramamış, 80'lerin ortasında kurucusu olduğu Apple'dan yönetim kurulunun isteğiyle ayrılmak zorunda kalmıştı. Dolayısıyla ticari başarı olmadan koltuğu korumak imkansız. Demek ki Jensen Huang hem bilimsel ve teknolojik başarı hem de ticari başarı sağlayabiliyor ki 30 yıldır şirketinin başında. 2. Sektöre öncülük etmesi. Bir ürün şirketi olarak Nvidia rehber olmayı, yol göstermeyi her daim başaran şirketlerden bir tanesi. Evet, sunduğu bazı teknolojiler ondan önce başka firmalar tarafından dillendirilmiş hatta kullanılmıştı. Ama Nvidia'nın farkı zamanlamayı doğru yapmasıydı. Bakın sevdiğim bir söz var. Yanlış zamanda doğru yaparsan yanlış, doğru zamanda yanlış yaparsan doğru olur. Nvidia işte tam olarak bu şekilde çalışıyor elbette onun da hataları var. Elbette onun da beklentileri karşılayamadığı kötü performans gösterdiği dönemleri oldu. Ama şöyle bir tablo çizebilirim. 1999'da GPU'nun mucidi olması ve ilk grafik birimini pazara sunması. Mobilite artarken dizüstü bilgisayarlar için dünyanın ilk mobil ekran kartını çıkarması. Kuda ile ekran kartını oyun dışına taşıması. ilk iPhone'la benzer dönemde telefonlar için Tegra işlemcisini yapması. Otonom araçlar için platform geliştirmesi. Derin öğrenme alanına ciddi yatırımlar yaparak donanım ve yazılım düzeyinde çok sayıda çözüm sunması, bilgisayar dünyasında özellikle oyunlarda ray tracing yani ışın izleme teknolojisine öncülük etmesi ve sunucular için yüksek performans ve özel donanımlar geliştirmesi. 3. Nvidia aynı zamanda bir bilim şirketi. Bakın burası bence son derece önemli. Sadece bir ürün ya da teknoloji şirketi değil, aynı zamanda bir bilim şirketi. Yaklaşık 20 yıldır doktor öğrencilerine dünya çapında yarışma düzenliyor. Projesi kazanan öğrencilere 50 bin dolara kadar ödül veriyor. Ama paranın kendisi çok önemli değil. Nvidia isterse 500 bin dolar da verebilir. Burada daha önemli olan, burada programın öne çıkan amacı diyebileceğimiz kriter, bu programın başarıyla biten öğrencilere Nvidia'da çalışma imkanı sunulması. Bakın birkaç örnek vereyim. 2002'de ilk mezunlarını veren Nvidia doktora programındaki isimlerden Tim Purcell, bugün Nvidia'da grafik işlemci mimarı olarak çalışıyor. O dönemde Nvidia'ya kabul çalışmaları biri neydi biliyor musunuz? Ray Tracing yani ışın izleme. İşte o çalışmalar ve o gün yapılan yatırımlar bugün artık meyvesini veriyor. RTX 2000 serisinden bu yana Nvidia, Ray Tracing teknolojisini aktif olarak kullanıyor. Yine ilk mezunlardan, Nvidia'nın doktora programını ilk bitirenlerden biri olan Ian Buck, Nvidia'nın başta Amazon ve Oracle olmak üzere büyük şirketlere satmış olduğu GPU tabanlı hızlandırılmış işlem çözümlerinin başındaki isim. Onlardan sorumlu başkan yardımcısı. Örnekleri çoğaltmak mümkün ama asıl konu Nvidia'nın stratejisi. Erken dönemde en iyi bilim insanlarını yanına almak için kendisine ait akademik bir programı var Nvidia'nın. Şu anki haliyle yani 2022'deki Nvidia doktora programına katılmak için GPU tabanlı hızlandırma konusunda özellikle yapay zeka, robotik ve otonom sürüş tarafında çalışmalar yapmak gerekiyor. Üstelik sadece bu da değil. Yani Nvidia'nın akademi dünyasıyla kurduğu tek iletişim, tek bağlantı yöntemi bu sayılmaz. CUDA ile GPU hızlandırma çalışmak isteyen akademisyenler için Nvidia'nın özel bir stratejisi var. Bu konuda başvuru yapan akademisyenlere başta ekran kartı olmak üzere gerekli ihtiyaçlar Nvidia tarafından sağlanabiliyor. Yani Nvidia istiyor ki bilim ve teknoloji alanında akademi dünyasında, üniversiteler seviyesinde çalışmalar Nvidia teknolojileriyle yapılsın. Orada öne çıkan projeler Nvidia tarafından kabul edilsin. Hatta projeyi geliştiren isimler gelsin ve Nvidia çatısı altına çalışsın. Gerçekten muazzam, gerçekten çok önemli bir strateji bu. Hatta yakından takip ettiğim firmalara baktığım zaman üniversite özel sektör işbirliğini belki de en iyi yapan yapan firmaların başına geliyor Nvidia. 4. Sunucu, veri merkezleri ve süper bilgisayarlar için özel donanımlar, özel çözümler geliştirmesi. Nvidia, Tesla serisi yüksek başarılı bilgi işlem kartları ve serverlar için geliştirdiği donanımlar. Hatta onların üzerine çalışacak yazılımlar konusunda toplam paket sunup ihtiyacı özel çözümler geliştirebiliyor. Buradan hareketle sadece kamu ihtiyaçları ya da özel sektörlerin isterlerine cevap vermiyor. Aynı zamanda bulut bilişime yönelerek GeForce Now gibi teknolojilerde hizmetlerle hem ekonomik anlamdaki finansal gücünü kuvvetlendiriyor hem de çok daha büyük bir kullanıcı tabanına erişiyor. Çünkü bulut tabanlı bir oyun servisi olan GeForce Now'ın ileride çok büyük bir potansiyele dönmesi bekleniyor. 5. Yapay zeka. Yapay zeka ve yapay zeka. Donanım üreticileri arasında yapay zekayı bu denli sahiplenen, yeni nesil teknolojilerini bu yönde geliştiren başka bir firma bulunmuyor. Evet, pek çok firma yapay zekadan bahsediyor, hatta ürün geliştirmeye devam ediyor. Ama görebildiğim kadarıyla bu alanı uzun yıllardır Nvidia kadar sahiplenen, bu ölçekte sahiplenen başka bir firma bulunmuyor. En azından söz konusu donanım firmaları olduğu zaman Nvidia'nın RTX serisi ekran kartlarında zar boyutu daha büyük, üretim maliyetleri daha yüksek, hatta enerji tüketimi daha fazla. Bunun en büyük sebeplerinden biri de GPU'nun. Yani RTX 3000 serisi ekran kartlarına güç veren grafik işlem birimi tasarımının tensör çekirdekleriyle gelmesi, dolayısıyla zar boyutunun büyümüş olması. GPU'nun bizzat içinde yer alan ve zar boyutunun büyümesine sebep olan tensör çekirdeklerinin tek bir görevi var. Yapay zeka işlemlerini hızlandırmak. Zaten birazdan anlatacağım Nvidia'nın oyun tarafında kullanmış olduğu DLSS gibi teknolojiler tensör Çekirdekleriyle hızlandırılıyor. Tensor çekirdekleri sayesinde çalışıyor. Eğer böyle olmasaydı RTX serisi olmayan ekran kartlarında da çalışırdı. Ama DLSS kullanmak istiyorsanız RTX 2000 ya da RTX 3000 serisi ekran kartlarına sahip olmalısınız. Ve 6. Yol haritası. Yani gelecek vizyonu. Nvidia'nın yıllardır devam eden önemli bir hayali var. Kendi işlemcisini yapmak, kendi işlemcisini kullanmak istiyor. Bu hem Jensen'in bir hedefi hem de Nvidia'nın kurumsal bir ihtiyacı. Çünkü Nvidia dileyen müşterilere bitmiş çözümler de satıyor. Bitmiş işlem platformları, bitmiş sunucular da sağlıyor. Ama bu sunucularda, bu platformlarda aynı zamanda bir CPU yani merkezi işlem birimine ihtiyaç var. İşte bundan dolayı Nvidia böylesi ürünleri geliştirirken, böylesi sistemleri sunarken Intel, AMD ya da ARM tabanlı çözüm çünkü ne dedik? Nvidia'nın ekran kartları, Nvidia'nın hızlandırma teknolojilerinin yanında bir de CPU olması gerekiyor. Ama Janssen'e bakıldığı zaman dışa bağımlı olmak istemiyor. Kendi işlemcisini geliştirmek, bitmiş bir ürünün içerisinde CPU olarak da Nvidia teknolojisini güç vermesi, onun yer almasını istiyor aslında. Dolayısıyla yıllardır bir işlemci hayali var ve bu hayal canlı olarak kalmaya, büyümeye devam ediyor. Hatta bir dönem Nvidia'nın Intel ile anlaşacağı x86 lisansı ile Intel ve AMD'ye rakip olup kendi işlemcisini yapacağı söylenmişti. Ancak son bir ya da bir buçuk yıla bakıldığı zaman Nvidia çok daha büyük bir atılım yaptı. İşlemci konusunda dünyanın en kritik şirketlerinden biri olan Arm'ın 40 milyar dolar bedelde satın alacağını açıkladı. Tabi eğer onay verilirse. Bakın Arm son derece önemli. Neden? Çünkü milyarlarca farklı cihaza Arm'ın geliştirmiş olduğu işlemci ya da mikro çözümleri güç veriyor. Bugün iPhone'da da Arm var. Bugün otomobillerde de Arm var. Bugün beyaz eşyalarda da Arm var. Bugün uçaklarda da Arm'ın geliştirmiş olduğu çipler var. Ya da onun geliştirmiş olduğu teknolojiyle ortaya çıkan çipler kullanılıyor. Ve Nvidia Arm'ı satın alabilmek için sahibi olan Japonya merkezi Softbank ile uzlaşma yapmış durumda. Ha, bu tek başına yetmiyor. Nvidia'nın devre lerden de onay alması gerekiyor. Neden? Çünkü bu tür stratejik satın almalarda, bu tür stratejik şirket birlikteliklerinde yani tüm dünya yetkileyebilecek piyasa koşullarını değiştirebilecek durumlarda ülkelerin onay vermesi gerekiyor. Ancak göründüğü kadarıyla Amerika, İngiltere ve Çin onay vermeyebilir. Özellikle İngiltere ve Çin'in duruma soğuk baktığı biliniyor zaten. Çünkü İngiltere'de kurulan, bugün genel merkezi hala İngiltere'de bulunan ama sahipliği Japonya'ya ait olan ARM'ın Amerika'ya geçmesi durumundan çip tasarımı konusundaki en büyük şirketlerin neredeyse tamamı ABD merkezi olacak. E aralarında ticari savaşı yaşanan Çin'e bakıldığı zaman Çin böyle bir durumu istemez çünkü Çin merkezi pek çok şirket, Çin merkezi pek çok girişim ARM'ın geliştirmiş olduğu işlemci mimarisi üzerinde ürünleştirme yapıyor. E durum böyle olursa, yani bunun kontrolü Amerikan merkezi bir şirkete geçerse ve Amerika ile Çin arasında yeni bir ticari savaşı başlarsa Amerika şunu söyleyebilir. ARM tabanlı teknolojileri artık hiçbir Çinli şirkete vermeyeceğim. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Amerikalı Qualcomm Hollandalı NXP şirketini satın almak istemiştim. Ki bu önemli bir hamleydi çünkü NXP'nin geliştirilmesi silmiş olduğu çipler özellikle otomotiv endüstrisinde oldukça popüler. Ama Çin onay vermediği için Qualcomm NX5 satışını tamamlayamamıştı. Dolayısıyla Nvidia henüz ARM satın almış değil ama almak için prensipte anlaşmış durumda. Henüz kesin konuşmak için erken ama 2022 içerisinde ARM ya bir Nvidia şirketi olacak ya da bağımsız olarak yoluna devam edecek. Görüldüğü üzere Nvidia ürün geliştiren sıradan bir teknoloji firması değil. İşin arka tarafında akademik çalışmaları destek veren, bilimsel araştırmalara katkı sağlayan güçlü bir eğitim organizasyonu var. E zaten CUDA platformundaki aktif çalışmalara bakıldığı zaman kanserle mücadele gibi alanlarda GPU hızlandırmalı yapay zeka üzerine çok sayıda projenin yürütüldüğünü görmekteyiz. Yani Nvidia yapay zekayı alarak başta sağlık olmak üzere pek çok alanda kullanmaya çalışıyor. E uzun lafın kısası tüm bunları alt alta koyduğum zaman Nvidia'yı şöyle özetleyebilirim akademik entegrasyonu çok iyi olan özel sektör üniversite işbirliğini belki de en iyi yapan şirketlerden bir tanesi Nvidia. Ve eğitimden ürünleşmeye kadar süreci gerçekten çok iyi yönetiyor. Az önce bahsettiğim yapay zeka merkezi bilimsel çalışmaların bize kazandırdı. Yani önümüze getirdi. Yani masaüstü kullanımına sunduğu belki de en büyük teknoloji yakın zamandaki en büyük yenilik DLSS oldu. Açılımı Deep Learning Super Sampling yani derin öğrenme destekli süper örnekleme olan bu teknoloji ekran kartının grafik gücünü çok fazla meşgul etmeden düşük çözünürlüklü bir oyun görüntüsünden yüksek çözünürlüklü görüntü elde ederek akıcı ama aynı zamanda görsel kalitesi yüksek bir oyun deneyimi vaat ediyor. Bakın düşük çözünürlüklü görüntüden yüksek çözünürlüklü görüntü elde ediyorum. ve bunu yüksek performansla yüksek FPS değeriyle harmanlayarak daha iyi bir oyun deneyimi vaat eden bir teknolojiden bahsediyorum DLSS ile. DLSS yöntemiyle örneğin yeni nesli bir oyun 1080p çözünürlükle render ediliyor. Çözünürlük yüksek olmadığı için FPS artıyor ve daha sonra yapay zeka devreye girerek ekranımıza 4K çözünürlükteki görüntüyü yansıtıyor. Söylemesi kolay, anlatması kolay ama bilimsel ve teknolojik olarak uygulaması gerçekten zor. Bakın şöyle anlatayım. 1080p yani Full HD olarak işlenen bir oyun 2 milyon pikselden oluşur. Ama ekranımıza düşen 4K görüntüde 8.2 milyon piksel bulunur. Yani DLSS algoritmasının 1080p'den 4K görüntü elde edebilmek için aradaki 6.2 milyonluk pikseli tahmin etmesi ve düzgün bir şekilde gerçek zamanlı olarak doldurması gerekiyor. İşte bu noktada Nvidia'nın süper bilgisayarları devreye giriyor. Ve 16K gibi ekstrem çözünürlüklü görüntü görüntülerle yapay sinir ağını ilgili oyun için eğitiyor ve elde edilen veri tabanı ile birlikte RTX serisi ekran kartlarındaki tensör çekirdekleri bir araya gelip DLSS'nin gerçek zamanlı olarak çalışmasını sağlıyor. Bakın tekrarlamam gerekirse şöyle anlatabilirim. Nvidia'nın süper bilgisayarları ilgili oyun için bu Cyberpunk 2077 de olabilir, Doom Eternal de olabilir, aklınıza gelen herhangi bir oyunda olabilir. İlgili oyun için oyunun görüntülerini 16K çözünürlükte kullanıyor, yapay zeka sinir ağını bu görüntülerle eğitiyor ve elde edilen veri tabanı ile birlikte birlikte RTX serisi ekran kartlarındaki tensör çekirdekleri gerekli hesaplama yaparak DLSS'in oyun içerisinde gerçek zamanlı olarak çalışmasını sağlıyor. Üstelik canlı bir sistem olduğu için yani arka taraftaki süper bilgisayar ve yapay sinir ağ konsepti sürekli olarak geliştiği ve güncellendiği için DLSS'in aynı oyundaki performansı kademeli olarak gelişim gösterebilir. Yani DLSS tarafında yapılan herhangi bir güncellemede herhangi bir oyun için gerek görsel kalite gerekse de en yüksek FPS başarımında gelişim kaydedilebilir. Yapay sinir ağ geliştikçe süper bilgisayarlarla yapılan hesaplamalar arttıkça bunun DLSS'e yansıması onun da oyunlara getirmiş olduğu deneyim zenginleşebilir. E tabi şunu merak edebilir, şunu sorabilirsiniz. DLSS'nin çalışmasını sağlayan yapay sinir ağı hangi verilerle, hangi datalarla besleniyor? Ki bu bence son derece haklı ve yerinde bir soru. Sistemde oyun motorunun 1080p ya da herhangi bir çözünürlükle işlediği mevcut görüntü, hareket vektörleri ve oyunun kendi akıcılığı içerisinde bir önceki sahneye ait olan yüksek çözünürlüklü DLSS görüntüsü kullanılıyor. Geçici bilgilendirme denilen bu yöntem kapsamında DLSS DLSS algoritması geçmiş veriyi kullanarak gelecek sahneye hazırlanıyor. Hareket vektörlerini kullanarak objenin sahne içerisindeki hareketini izliyor ve yapay zekanın doldurduğu sahnenin stabil, akıcı ve göz yorucu olmadan gerçekleşmesini sağlıyor. DLSS'nin güzel tarafı Unreal Engine ve Unity gibi en popüler oyun motorlarıyla uyumlu olması. Plugin olarak dizayn edilen hatta Linux ortamı içinde geliştirilen DLSS sistemi oyun yapımcıları için oldukça önemli. Çünkü görsellikten, görsel kaliteden, görsel deneyimden taviz vermeden çok ciddi performans kazanabilen yaşamak ya da mevcut performans koruyarak daha yüksek kalitede ray tracing deneyimi sunabilmek pek hala mümkün. E bu son derece cazip oldukça heyecan verici. Çünkü mevcut ekran kartlarına bakıldığı zaman örneğin RTX 3000 serisi ekran kartlarına bakıldığı zaman DLSS teknolojisi olmadan en yüksek çözünürlük, en yüksek grafik ayarları ve en yüksek ray tracing başarımı ile akıcı, keyifli, hoş bir deneyim, hoş bir oyun deneyimi yakalamak çok kolay değil. Ha RTX 3090 gibi ekran kartınız varsa bu belki olabilir. Ama örneğin RTX 3060 serisi bir ekran kartı ile yüksek yüksek çözünürlükte, yüksek kaliteleri ve Ray Tracing aktif bir oyun deneyimi yaşamak istiyorsanız DLSS teknolojisinin aktif olarak kullanılması fayda sağlayabilir. Diğer türlü ya performans düşecektir ya da Ray Tracing arzu edilen seviyede çalışmayacaktır. Yalnız gördüğüm kadarıyla ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. DLSS sistemi ile yıllardır kullanılan çözünürlük arttırma teknolojisi yani upscaling yöntemlerinin benzer ya da yakın olduğu düşünülüyor. Ama durum pek de öyle değil. Bakın eski usul yöntemlerin upscaling dediğimiz çözünürlük arttırma sistemlerinin tek bir amacı vardı. Düşük çözünürlük oyun görüntüsü ya da video görüntüsünün yüksek çözünürlüğe taşımak, bunu yaparken de görsel kaliteyi dengelemek için keskinleştirme gibi filtreleri kullanmak. Evimizde kullandığımız televizyona kadar bugün pek çok cihazın kullanabildiği bu yöntem kapsamında her bir kare ayrı bir görüntü olarak hesaplanıyor ve daha fazla piksel eklenerek çözünürlük artırılmış oluyor. Ama daha fazla pikselin eklenmesi yani 1080p'den 4K'ya çözünürlük upscale ederken ihtiyaç duyulan 6 milyonlu pikselin eklenmesi demek bu yöntemde daha fazla detay ya da bilginin eklenmesi anlamına gelmiyor. Çünkü DLSS ile kıyaslandığı zaman diğer upscaling yöntemleri dinamik yöntem değil, statik olarak çalışıyor. İşte bu yüzden çözünürlüğü arttırmak için piksel eklemesi yapılırken eklenen pikseller sadece upscaling yapmaya yarar. Yani zamansal anlamlandırılmış detay ya da bilgi eklemeyeceği için görsel deneyim zenginleştirilmez. Ha bazı koşullarda upscale yöntemi de iyi çalışabilir ama DLSS ile kıyaslandığı zaman arada hem çalışma mantığı hem de teknoloji anlamında ciddi farklar söz konusu. Standart upscaling yani çözünürlük arttırma yöntemleri Nvidia'da da var. Çünkü DLSS günün sonunda donanım bağımlı bir teknoloji. Eğer RTX serisi bir ekran kartınız yoksa, yani kullandığınız ekran kartının grafik biriminde tensör çekirdekleri bulunmuyorsa DLSS çalışmıyor. Dolayısıyla diğer ekran kartlarında da deneyimi zenginleştirebilmek, buna benzer çözüm üretebilmek adına Nvidia'nın geliştirmiş olduğu NIS isimli bir teknoloji var. Yani Nvidia Image Sharpening teknolojisi. Bu teknoloji RTX ya da GTX serisi herhangi bir ekran kartıyla çalışabiliyor. Donanımsal bir özelleştirme istemiyor her şey sürücüde gerçekleşiyor. Yani günün sonunda yazılım tabanlı bir özellik gibi de değerlendirilebilir. Bakın DLSS'in durumu, DLSS'in amacı aslında son derece açık ve net. 1080p çalışan bir oyunu doğal bir deneyim gibi 4K ölçeklendirmek, bunu yaparken de 1080p'nin FPS başarımıyla ölçeklendirmek. Yani hem görsel kaliteyi arttırmak hem de oyunu en yüksek seviyede oynatabilmek. NIS yani Nvidia Image Sharpening teknolojisine bakıldığı zaman özündeki amaç aslında onda da belli. Benzerlik gösterdiğini söyleyebilirim. Çünkü çözünürlüğü arttırarak deneyimi zenginleştirmek ya da farklılaştırmak istiyor. Ama günün sonunda DLSS yapay ile çalışan bir sistem. Yani sürekli olarak gelişiyor. Bir oyunda ilk gün sunduğu performans ve deneyim hatta görsel kaliteyi ikinci gün daha ileri bir noktaya taşıyabiliyor. Ama Niste durum böyle değil. Yapay zekayla çalışmayan statik bir teknoloji olduğu için elde ettiğiniz görsel deneyim bugün neyse 3 ay sonra da olacaktır diye düşünüyorum. Ha sürücü tabanlı bazı optimizasyonlarla, filtreleme tarafında yapılan bazı teknolojilerle görsel deneyim zenginleştirilebilir. Ama dediğim gibi yapay zekaya bağlı süper bilgisayarların işleyerek ortaya çıkarmış olduğu bir takım zamansal bilgi ve detaylar NIST'e eklenmiyor çünkü yapay zeka çalışan bir sistem değiliniz. Dolayısıyla gerek gerekse de yıllardır devam eden diğer upscaling teknolojileriyle karıştırılmaması gerekiyor. E biraz da buradaki son duruma bakalım. Her iki teknolojiyi yani gerek DLSS gerekse de NIS'i düzenli olarak güncelleyen Nvidia DLSS'nin 2.3 sürümüyle birlikte parçacıkları yeniden oluşturma, gölgeleme ve objeleri daha detaylı kılabilmek için hareket vektörlerini daha iyi kullanmaya başladı. Oyun esnasında sağda, solda, yukarıda ya da aşağıda uçan parçacıkları hesaplaması da artık çok daha etkili bir şekilde yapılabiliyor. Dolayısıyla gerek parçacıklar gerekse de partiküller daha yüksek çözünürlük seviyesine yeniden oluşturulurken görsel bozulma ve deformasyonlar artık çok daha bir şekilde karşımıza çıkacak. Zaten oyunun kendi akıcılığı içerisinde bunu fark etmesi pek kolay değildi. Ama Nvidia görünsün ya da görünmesin, belli olsun ya da olmasın en ince detay seviyesinde bile teknolojiyi her seferinde daha iyi bir noktaya taşımaya çalışıyor. İşte bu sebeple DLSS 2.3 güncellemesiyle birlikte partiküller artık görsel anlamda çok daha estetik bir kıvama getirilmiş durumda. Bunları yapabilmek için Nvidia hareket vektörlerini artık çok daha iyi bir şekilde çok daha verimli bir şekilde kullanabiliyor. DLSS 2.3 ile birlikte Nvidia standart upscaling Teknolojisi olan Nisi de güncelledi. Yeni algoritma performansı arttırmak için dört yönlü ölçekleme ve bir keskinleşme filtresi kullanıyor. Bu filtre altı kademeli bir şekilde uygulanıyor ve tek geçişte hem görüntü keskinleştirilmiş hem de yeniden ölçeklenmiş oluyor. Zannedersem Nvidia'nın yıllara varan yapay zeka çalışmalarının son kullanıcıya temas eden en güçlü yansımalarından birisi oldu DLSS teknolojisi. Düşünsenize süper bilgisayarın eğittiği oyundaki performans ve görsel deneyimi arttıran bir teknolojiden bahsediyoruz. Çok sorulan konulardan biri de şu. Nvidia DLSS DLSS mi yoksa AMD FSR mi? Samimi olmam gerekirse AMD DLSS şu anda yarışı önde götüren taraf. Çünkü gerek teknolojik derinlik ve çalışma mimarisi gerekse de oyun adaptasyonu anlamında şu an önde ilerliyor. Çünkü RTX serisi ekran kartlarındaki tensör çekirdekleri yüksek işlemci gerektiren yapay zeka hesaplamalarını kendi üzerine alıyor. Ve bu hesaplamalar DLSS için kullanılıyor. Düşünsenize tüm bu işlem gücü arka taraftaki tüm süper bilgisayar optimizasyonu Full HD performansı ile 4K'nın görsel deneyimini harmanlamak çok daha iyi bir oyun deneyimi sunmak için kullanılıyor kullanılıyor. AMD'nin FSR teknolojisi ise daha çok algoritma tabanlı. Yani Nvidia'da gördüğümüz tensör çekirdekleri ya da süper bilgisayar tabanlı yapay zeka analizleri bu teknolojide söz konusu değil. Sistem daha çok mevcut görüntüye bakarak onu iyileştirmeye çalışıyor. Yani şunu söyleyebilirim. Nvidia'nın ekran karşı tarafındaki en büyük avantajı oyun deneyimini etkileyen bazı özelliklerin donanımsal tabanlı olması. Ki bunlar arasında Ray Tracing ve DLSS öne çıkan teknolojiler oluyor. Ancak bu onun eksiği olduğu anlamına da gelmiyor. Çünkü DLSS donanım seçen bir teknoloji. Yani eğer RTX bir ekran kartınız yoksa DLSS'den istifade edemiyorsunuz. AMD FSR ise tüm ekran kartlarıyla uyumlu çünkü donanım tabanlı. Donanımı optimize bir özellik değil. Algoritma ile çalıştığı için tüm ekran kartlarıyla kullanılabiliyor. Ha bu noktada şunu söyleyebilirim. Nvidia tarafı diyor ki DLSS benim özel bir teknolojim dolayısıyla tensor çekirdeklerini kullandığı için sadece RTX sınıfı ekran kartlarında var. Ama AMD'nin FSR'sine karşı ben de dedim NIS yani NIS ya da açılımı ile Nvidia Image Scaling ya da Nvidia Image Sharpening olarak bilinen teknoloji söz konusu. DLSS ile kıyaslandığı zaman Nvidia'nın NIST teknolojisi yine donanım tabanlı bir özellik olmadığı için AMD'nin FSR'sine yakın bir teknoloji olduğu için çok daha yaygın olarak kullanılabiliyor diğer tüm ekran kartlarıyla da. En iyi çözünürlük arttırma ve deneyimi geliştirme teknolojisi hangisi derseniz ya DLSS bugün hem oyun adaptasyonu anlamında, desteklenen oyun sayısı anlamında hem de çalışma mimarisi ve arka taraftaki teknolojik gelişim anlamında şu an liderliği üstlenen taraf oluyor. Bu oldukça net bir şekilde görülebiliyor. Bu alandaki teknolojik avantajın Nvidia'da olduğunda göz ardı edemeyiz tabii ki. Tüm bu detaylar sonra biraz da yeni nesil ürünlerden bahsedelim. Nvidia ilginç bazı ürünlere imza attı. Zaten rakibi olmayan bazı donanımların daha hızlı versiyonlarını duyurdu. Örneğin oyuncu sınıfı dizüstü bilgisayar modelleri için RTX 3080 Ti, en hızlı masaüstü sistemler için de RTX 3090 Ti ekran kartlarını duyurdu. Kartların tüm detayları henüz açıklanmadı. Ancak RTX 3080 Ti'nin mobilde 2K çözünürlük ve en yüksek kalite ayarlarında 120 FPS e ve üzerinde oyun deneyimi sunacağı açıklandı. İlginç olan bir başka detay ise RTX 3080 3080 Ti mobilin masaüstündeki versiyonundan farklı olarak daha yüksek grafik belleğe sahip olması. Yani masaüstü sistemler için geliştirilen RTX 3080 Ti 12 GB bellekle gelirken RTX 3080 Ti mobil ise 16 GB GDDR6 bellek bulunuyor. Bu gerçekten ilginç. Sadece bunlar da değil. Yine dizüstü bilgisayar dünyası için kardeş model diyebileceğimiz RTX 3070 Ti de anons edilirken her iki ekran kartı da 4. nesil Max-Q teknolojileriyle çalışıyor. Yani gerek sistemin işlemcisi gerekse diğer bileşenlerle uyum ahim artık daha iyi bir noktada. Daha verimli bir entegrasyon, verimli çalışma sağlanabiliyor aslında. Nvidia'nın iddiasına göre RTX 3080 Ti mobil masaüstündeki RTX Titan'dan daha yüksek grafik performansı sağlayabiliyor. Bu gerçekten heyecan verici artık çıktığı zaman test etmek gerekiyor. Tüm bunların yanı sıra Nvidia uygun fiyatlı yeni bir ekran kartı da duyurdu. E ne dedik? RTX 3080 Ti ve RTX 3090 Ti. Bunlar çok ciddi paralar gerektiren yüksek bütçeli sistemleri hedefleyen grafik çözümleri. Ama RTX teknolojisinin daha geniş kitlelere ulaşmasını isteyen Nvidia mobilden sonra masaya üstünde de RTX 3050'yi duyurmuş oldum. RTX 3050 bence son derece kritik bir model. Çünkü Nvidia'nın yakın tarihimizde en çok sattığı modeller olan gerek GTX 1050 gerekse de GTX 1650 ya da 1650 Ti gibi ekran kartlarının yerini alması bekleniyor. Dolayısıyla fiyat performans anlamında Nvidia'nın en güçlü silahlarından birisi olacak kime karşı? AMD'nin fiyat performans modellerine karşı. Kartın tüm detaylarını, özellikle performans değerlerini henüz tam olarak hakim olmadığımız için kesin bir ifadede bulunmak pek kolay olmasa bile RTX 3050 ekran kartı dünyası için en önemli, en kritik modellerden birisi olacak. Bunu şimdiden söyleyebiliriz. Ha bu kart bir RTX ekran kartı olduğu için aynı zamanda tensör çekirdeklerine, aynı zamanda Ray Tracing çekirdeklerine de sahip. Dolayısıyla 249 dolarlık fiyat bandında hem DLSS hem de Ray Tracing deneyimini de kullanıcılara getirmiş olacak. Tabii az önce ne söylemiştim? RTX 3050 Nvidia'nın masa üstündeki en uygun fiyatlı RTX ekran kartı olacak. Güncel jenerasyon için. Ama Nvidia aynı zamanda en pahalı olacak kartı da güncelledi. Şirketin ürün gamındaki tüketici sınıfı en pahalı ekran kartı olan RTX 3090'ın büyük abisi geliyor. RTX 3090 Ti. Teknik detayları açıklanmadı. Muhtemelen ay sonu ya da şubat başında tüm detayları göreceğiz ancak benim tahminime göre GA102 grafik biriminin tüm fonksiyonlarını kullanacak. Dolayısıyla RTX 3090'la kıyaslandığı zaman belki yüzde onlara varan oranda daha hızlı olabilir. Çünkü hem CUDA çekirdekleri hem de Tensor ve Ray Tracing çekirdeklerinin sayısı artmış olacak. Frekans hakkında bir şey söyleyemem ama düşündüğüm gibi olursa yani RTX 3090 Ti, GA102 grafik biriminin tüm fonksiyonlarıyla kullan bazı oyunlarda kayda değer performans gelişimlerini gözlemleyebiliriz. E, ee, videonun başında da anlattığım üzere eğer bir gün Apple'ı geçebilecek bir şirket olursa bunlara aday en güçlü şirketlerden biri de Nvidia gibi görünüyor. Evet bugün teknik olarak Apple'ın piyasa değeri Nvidia'nın piyasa değerinin 4 katı. Ama Nvidia'nın piyasadaki büyüme hızı Apple'ın büyüme hızından çok daha fazla. Üstelik gerek oyuncu sınıfı ekran kartlarının gerekse de sunucu sınıfı ekran kartlarının önümüzdeki 4-5 yılda en az 2 kat büyüme göstermesi. Nvidia'nın satışlarını arttırması dolayısıyla artan gelire bağlı olarak piyasada daha daha fazla değer kazanması öngörülüyor. E sadece bu da değil. Örneğin Nvidia'nın otomobil tarafına gelirlerinin de önümüzdeki yıllarda kat ve kat artması bekleniyor. Niye? Çünkü otomobil dünyası bir değişimden geçiyor. Yeni nesil otomobiller elektrikleşiyor, elektrikle çalışıyor ve pek çoğunda otonom sürü sistemlerinin en azından belli oranda otonominin gelmesi, kullanılması bekleniyor. İşte otonomi arttıkça Nvidia olan talep de artacak. Çünkü şu anda otomobiller için dünyada en iyi donanım mimarisini sunan şirketlerden biri de bizzat Nvidia'nın kendisi. Dolayısıyla Nvidia'nın piyasa değerinin gelecek yıllarda daha da artması bekleniyor. Hatta ARM'ın satışı onaylanır. Yani ARM bir Nvidia şirketine dönüşürse Nvidia'nın şu an 700 milyar dolar seviyesinde olan piyasa yerim hızlı bir şekilde tırmanabilir, trilyon dolar seviyesini görebilir. Tabii şunu söyleyebilirsiniz abi bunları anlatıyorsun ama de ekran kartı pazarına giriyor. Dolayısıyla Intel'in bu alana girmesi, bu denli ciddi yatırımlar yapması orta uzun vadede Nvidia'nın işini zorlaştırabilir. Doğru biliyorum. Yanlış sayılmaz ama ne kadar doğru olduğunu anlayabilmek için öncelikle Intel'in sunacağı ekran kartlarını görmek, test etmek ve duruma bakmak gerekiyor. Ama Nvidia'da bu ihtimal farkında olduğu için ürün gamını zenginleştirmeye çalışıyor. Örneğin GeForce Now yapıyor. Yani diyor ki bir gün ekran kartı alamayacak duruma gelirseniz ya da ekran kartı bulamazsanız gelin benim GeForce Now servisime abone olun ve herhangi bir donanım ya da sistem gerektirmeden televizyonunuzdan bile en popüler oyunu iyi bir performans ile güçlü bir görsel deneyim ve akıcı grafiklerle oynayabilin. GeForce Now şu anda pek çok ülkede çalışıyor. Hatta resmi olarak Türkiye'de bile var. Dolayısıyla 5 sene sonra oyuncu sınıfı ekran kartlarına rekabet daha da artar, içinden çıkılamaz bir duruma doğru giderse Nvidia bulut tabandaki oyun yetenekleriyle aradan sıyrılmaya çalışacak. Dolayısıyla şirketin attığı adımlara, geliştirdiği ürünlere bakıldığı zaman bugünü değil yarını düşündüğünü söyleyebiliriz. Tüm bu detaylardan sonra şöyle geriye dönüp baktığım zaman atladığım bir konu var mı diye anlamaya çalışıyorum. Zannedersem anlatabileceğim her şeyi anlatmış, paylaşmış oldum. Bu video kapsamındaki amacım şuydu. Nasıl oldu da Nvidia sessiz sedasız bir şekilde tüm rakiplerini geride bırakarak 700 milyar dolarlık bir teknoloji devine dönüştü. Hem bunu anlatmaya çalıştım, hem Nvidia'nın öne çıktığı kriterlerden bahsetmiş olduk, hem de Nvidia Videonun geçtiğimiz günlerde CS4'una tanıttığı ürünlere de bir göz atmış olduk aslında. Umarım sizler için faydalı, umarım sizler için ufuk açan bir videoya imza atabilmişimdir. Hemen her videoda ifade ettiğim üzere bu videoyu izlemek için harcadığınız zamandan dolayı, vakit konusunda yaptığınız fedakarlıktan dolayı hepinize minnettarım, hepinize teşekkür ederim. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da erdoza ya da fx57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.